Merhabalar, bugünkü derinlemesine analizimizde Boğaziçi Beton yani borsadaki koduyla BOBET'i mercek altına alıyoruz. Acaba şirketin temelleri ismindeki gibi beton kadar sağlam mı? Gelin finansal ve teknik veriler ışığında bu sorunun cevabını hep birlikte arayalım.
Analizimize geçmeden önce yasal uyarımızı yapmak durumundayım. Bu çalışmada paylaşılan bilgi, yorum ve değerlendirmeler kesinlikle bir yatırım danışmanlığı niteliği taşımaz. Sunulan verilerde eksiklikler veya hatalar bulunabilir. Dolayısıyla yalnızca bu analize dayanarak alım-satım kararı vermeniz finansal kayıplara yol açabilir ve bu tür durumlarda herhangi bir sorumluluk kabul etmediğimizi önemle belirtmek isterim.
Peki bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Önce şirketin finansal omurgası olan bilançosuna yani varlık ve borç durumuna bakacağız. Ardından performansını yani satış ve karlılığını inceleyeceğiz. Değerleme çarpanlarıyla hissenin adil fiyatını sorgulayıp teknik sinyallerle piyasanın nabzını tutacağız. Ve en sonunda tüm bu verileri bir araya getirip BOBET'e on üzerinden hak ettiği puanı vereceğiz.
Eğer bu tür kapsamlı analizlerden düzenli olarak haberdar olmak isterseniz kendinize bir iyilik yapın ve kanalımıza abone olun. Unutmayın, ilerleyen günlerde BOBET'in teknik grafiğindeki alsat sinyallerini de yine burada, bu kanalda mercek altına alacağız. Evet, analizimize bir şirketin finansal sağlığının en temel göstergesi olan bilançoyla başlıyoruz. Bir şirketin varlıklarının ve borçlarının durumu, onun ne kadar sağlam bir yapıya sahip olduğunu bize net bir şekilde anlatır. Çeyreklik bazda bilançoya baktığımızda ilk bakışta biraz karışık bir tablo görüyoruz. Dönen varlıklardaki yüzde altılık artış olumlu bir gelişme. Duran varlıklardaki yüzde ikilik küçük düşüş ve finansal borçlardaki yüzde birlik artış ise nötr sayılabilir. Ancak öz kaynaklardaki yüzde üçlük erime dikkat edilmesi gereken olumsuz bir sinyal. Fakat bu tablonun asıl hikayesi en alttaki satırda gizli.
Ve işte o en önemli nokta, net borçtaki değişim. Şirket sadece bir çeyrekte net borcunu tam yüzde elli altı gibi olağanüstü bir oranda azaltmayı başarmış. Bu şirketin nakit akışını ne kadar etkin yönettiğinin ve borçlarını eritme konusundaki kararlılığının çok net bir kanıtı. Finansal disiplin açısından bu gerçekten de takdire şayan bir başarı.
Şimdi de şirketin bu varlıkları ne kadar verimli kullandığına, yani operasyonel performansına bakalım. Güçlü bir bilanço önemlidir ama esas olan bu gücü sürdürülebilir bir kâra dönüştürebilmektir.
İşte burada maalesef işlerin rengi değişiyor. Yıllık bazda bir karşılaştırma yaptığımızda satışlarda yüzde on altılık bir gerileme görüyoruz. Daha da endişe verici olanı ise şirketin geçen sene aynı dönemde yüz otuz sekiz milyon lira kar ederken bu sene yedi yüz elli altı milyon liralık devasa bir net zarara geçmiş olması. Bu karlılıkta çok ciddi bir bozulma yaşandığını gösteriyor.
Bu olumsuz tablo, şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar kar ürettiğini gösteren FAVÖK rakamlarında da kendini belli ediyor. Yıllık bazda FAVÖK'te yüzde kırk birlik sert bir düşüş yaşanmış. Bu durum, operasyonel verimlilikte ve kar marjlarında önemli bir sorun olduğuna işaret ediyor.
Peki, bu zayıflayan temel performansa rağmen piyasa şirketi nasıl fiyatlıyor? Hisse senedi ucuz mu yoksa pahalı mı? Gelin bu sorunun cevabını değerleme çarpanlarında arayalım.
Şirket zarar açıkladığı için en popüler değerleme oranları olan fiyat kazanç ve P E G oranları hesaplanamıyor. Bu durum yatırımcı için başlı başına olumsuz bir göstergedir. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı bir nokta yirmi üç ile şirketin öz kaynaklarına yakın, makul bir seviyede fiyatlandığını gösteriyor. Ancak net borç bölü FAVÖK oranının sıfır nokta on dört gibi oldukça düşük bir seviyede olması bilançodaki o güçlü borçluluk yapısını bir kez daha teyit ediyor. Bu hala şirketin en güçlü kozu.
Şimdi temel analizi bir kenara bırakıp piyasanın kısa vadeli psikolojisini ve fiyat hareketlerini yansıtan teknik göstergelere geçelim. Bakalım temel verilerdeki bu olumsuzluğa rağmen piyasa fiyata nasıl bir yön vermiş? Getiri tablosu bize ilginç bir tezat sunuyor. Son bir yılda yatırımcısını yüzde ondan fazla üzmüş olmasına rağmen son bir ayda yüzde on dört ve son bir haftada yüzde üçün üzerinde pozitif bir performans sergilemiş. Bu da bize kısa vadede hisseye yönelik pozitif bir momentumun oluştuğunu gösteriyor. Bu momentum, hareketli ortalamalar tarafından da güçlü bir şekilde destekleniyor. Mevcut fiyat hem kısa hem de uzun vadeli tüm önemli üstel hareketli ortalamaların üzerinde seyrediyor. Bu durum teknik analizde oldukça güçlü bir yükseliş sinyali olarak kabul edilir.
Diğer momentum göstergeleri de bu pozitif resmi doğruluyor. R S I göstergesinin altmış sekiz seviyesinde olması güçlü bir alım iştahına, otuz yedi seviyesindeki A D X güçlü bir trendin varlığına ve pozitif M D değeri ise alım yönlü momentumun devam ettiğini işaret ediyor. Kısacası teknik göstergeler temel verilerin aksine oldukça pozitif bir tablo çiziyor.
Evet, şimdi en önemli kısma geldik. Bir yanda zayıf temel veriler, diğer yanda ise güçlü teknik sinyaller. Tüm bu birbiriyle çelişen verileri bir araya getirip nihai sonuca varma zamanı. Peki, tüm bu veriler bir yatırımcı için ne anlama geliyor? Bir yanda karlılıkta ciddi bir bozulma, diğer yanda borçluluğu azaltılmış sağlam bir bilanço ve güçlü bir piyasa momentumu var. Hangisine güvenmeliyiz?
İşte tablonun özeti bu. Olumlu tarafta net borçtaki o muazzam düşüş, çok düşük borçluluk oranları ve güçlü kısa vadeli teknik momentum var. Olumsuz taraftaysa satışlardaki ve karlılıktaki sert düşüş ve bunun sonucu olarak hesaplanamayan değerleme oranları mevcut. Yatırımcının karşı karşıya olduğu ikilem tam olarak bu.
Tüm bu artıları ve eksileri teraziye koyduğumuzda BOBET için bizim notumuz on üzerinden beş. Bu puan, şirketin şu anki durumuyla yüksek riskli ve spekülatif bir varlık olarak sınıflandırılması gerektiğini gösteriyor. Finansal yapısını düzeltme çabası takdire şayan olsa da ana faaliyetlerindeki kan kaybı görmezden gelinemeyecek kadar büyük.
Peki stratejin ne olmalı? Kısa vadeli düşünen yatırımcılar için mevcut teknik momentum alım-satım fırsatları sunabilir. Ancak bu, temel verilerdeki zayıflık nedeniyle yüksek riskli bir oyun olacaktır. Uzun vadeli yatırımcılar içinse mesaj net, şirketin satışlarında ve karlılığında sürdürülebilir bir toparlanma görülmeden yatırım yapmak şu an için rasyonel görünmüyor. Önce ana işin tekrar rayına oturduğunu görmemiz lazım.
Hisse videoları izlerken kafanızın karıştığı oluyor mu? O zaman katıl butonuna tıklayarak üyelere özel video kademelerimize üye olabilirsiniz. En beğendiğimiz hisselerin daha detaylı analizlerini haftada bir videoyla katıl tarafında sizlerle paylaşıyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.